Evet arkadaşlar, Official yeni bölümle devam ediyoruz. Şimdi yanlışlıkla demin şurada bir tane adam kestim. Bana baltamı ne sapladı böyle. Üstünden bayağı bir loot aldım. Ama kayıtta göremediniz maalesef. Maalesef gençler. Ben odun kasıyordum. Sinsice böyle yanaşmış gavur sülüğü seni. Yani. Bana ne saplamış lan o? Satır. Bir geliyor ki sessiz sessiz. Saplasa kafama bir tane. Tamam mı? Altla böyle arkaya bakmasam var ya, öper öper. Ava giderken avlandı. Ben sevdim ya bu official işini. <laughs> Vallahi sevdim bak. <laughs> Naked çocuk düştü. Orada kaya var. Aslanım bir şey yokmuş ki lan. Yürü git. Çocuğun beynine sokmuşum. Ay yavrum. Ne gaddar, ne acımasız, ne vahşi bir insanım ya. Hüseyin'cim.
He?
Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim, çok şükür. Sen nasılsın abi?
Oğlum No Man's Sky'da sen Mert'e bir şey vermişsin. Acayip para ediyor ama yapılması o kadar zor ki.
Ben bir şey vermedim.
Oh.
O bana verdi abi.
Hayır. Mert dedi ki bana dedi
Ben de yemin ederim para yok. Bana sorabilirsin. Yayını açtım. Yayın şeyde verdi.
üretmişin vermişin galiba.
Gençler kusura bakmayın, azıcık işim vardı da.
Vallahi vermedim abi.
Yani.
Ben üstümdeki silah şeye koyuyorum. Seviye 3'ün altına. Bir tuvalete muvalete gideceğim.
Valla çıkalım derseniz çıkalım.
Sunucudan mı?
He.
Ben çıkmam abi. Yarı otoları bile basmışım ben.
Hmm. Tamam, ben de çıkacağınız diye şey yaptım da.
Hayır ya, niye çıkıyorsunuz ki? Ya abi sen İbo'ya bakma, oynamayı bilmiyor, ölüyor. Sonra canı sıkılıyor.
Hmm.
Oğlum ben bir şey demedim ama bak nasıl bana patlıyor.
Yok ben bir tuvalete gideceğim şu an,
<laughs>
Allah Allah.
sıkışım. Geleceğim ben hemen. Ben devam ederim abi. Yarı otoya bastık. Şimdi iki kişi silahla çıktık mı rahat keseriz birini.
Ağzımı açtım, herkes bana patlıyor amına koyayım.
Keseriz keseriz. İbo'cum herkes seni sevdiği için ilk senden ısırık alıyor. Aman tanrım dedim.
Bir tane adam var İbo. Lan kırmızı şortlu diyor, biliyor musun onu?
Yok. Bu salağa diyorum ki bu salağa bak adam geldi diyorum hazmatlı.
Hı.
Evet.
Çık diyorum vur dışarı kanka. Çek kendini içeri gir diyorum. Adam dışarıda fight yap. İçeri girse dibine keseceğim adamı.
Evet.
Sana doğru çekmesi lazım adamı.
Dinlemiyor laf dinlemiyor. Ben buna deli oluyorum işte.
Halledeceğiniz İbo kendi aranızda.
Abi laf dinlemek deli ediyor beni ya. Şu an var ya yemin ediyorum videodan zevk almıyorum şu an. O olaydan sonra.
Yok ben zevk alıyorum.
İbo herkes dört dörtlük değil oğlum. Herkesin bir sıkıntısı var. Yani kabullenmemiz lazım.
Şöyle yapacağım. Bir saatlik bir saatlik kayıtlar alacağım. İbo. Baktım o kayıtta bir içerik yoksa sileceğim.
Kabul
Hiç editlemeyeceğim. Yani.
Bence bunu bile atma da. Abi.
Yok güzel oldu ya. Sohbet oldu, muhabbet oldu, farm oldu. Oğlum yani Official'dan sürekli katlama beklemesinler yani. Katlı benim katlayacağım komponent olur. Yani. Belki biraz daha ileride korkusuzca. Aslında bak Milyon X'e girip full yarı oto oynamamız lazım. Yarı oto AK'lere karşı.
Oynamam
Ya İbo'cum sen de yarı otoda çok iyi dersin ben.
Yo.
Vallahi iyi dersin.
Ben gayet güzel oynuyorum abi.
Yani
Ben Mehmet abi kadar oynayabiliyorum ama değil mi Mehmet abi?
oynuyorsun oynuyorsun. Yani sen de o kadar iyi dersin be İbo.
Yok abi.
Ha, yok abi.
Ben gayet de iyi oynuyorum abi.
<laughs>
Olay sizde sıkıntı. Official girelim diyorsunuz. Herkes bunker'ın bir şey yapıyor.
Evet. Şu an neredeyiz İbo?
Mehmet abi ben İbo'yu yener miyim eğimde?
Official'dayız. Yok Hüseyin o kadar da değil yani.
Neyse göreceğiz bakalım ileriki zamanlarda.
<laughs> İyice kızıştırak ortalığı.
Yani o imkansız biraz Hüseyin yani.
İmkansız diye bir şey yok abi. Ben oyunu bırakalı yıllar oldu. Yıllar oldu.
Yani bu geyiklik yani
Ben oynamıyorum ki oyunu öyle. Düzenli olarak oyun oynamıyorum ben. Benim 10K saatim var abi.
ya 10K mı 10K. Oynamaya oynamaya el köreliyor Hüseyin.
Tamam oynamaya oynamaya insan unutuyor işte yeri.
Aynen.
Ben Valorant'ta bile Immortal'ım. Radiant'a bir yerlik aldıydı. Bıraktım oyunu.
Hmm. Lan molotof basabiliyoruz mu Hüseyin? Şey.
Yok abi.
İbo? Ha, raid yemiş. Kapı çürüyor.
Hadi be ne oldu lan? Benim evim nereye gitti?
Eğim mi? Tahta masaya at da şu kumaşı ver bana.
Abi benim burada cisim cıktım vardı değil mi lan? İyi güzel bunu. Yemek yapalım.
Ay sikim be.
Hayır.
İnşallah şey değildir.
Anam anam.
Bu da uğraştım ona koyayım.
Abi oyunda var ya.
<laughs>
No Man's Sky var ya.
Dur dur. Ne oldu biliyor musun? Ben adam vurmayayım dedim. Adam evoka çekti amına koyayım, kafasına bir kolum verdi. <laughs> Bir tık içe doğru sıçmalar çok oluyor ama bak. Yani official'da biraz öyle sıkıntılar var. Adamı vurmuyordum, tamam mı? Yani bir okyay mokyay çektim. Tam bırakacaktım. Adam evokayı bir çekti birader. Okyayı kafasına bir koydum. Evokamız var şimdi ah 10 mermili. Adamı ne yaparlar? Bak vurdu vurdu patlamadı. Patlayaydı sıçtıydım. Bu arada bizim evin yanında merdiven var lan.
Dedim ben merdiven attılar diye.
Alsak ya onu.
İso da diyor yok kanka diyor merdiven atmadılar diyor. Üste çıktılar diyor. Deli düşücü adam ya vallahi billahi ya. Başta diyorum ona bak kanka diyor, merdiven attılar diyorum. Yok kanka diyor adam diyor şeyde diyor. Ay amına koyayım. Tam sopalık bir adam ama vallahi billahi ya.
Vay be bum.
Koy buraya şunu.
Vay be kardeşim.
Bu ne ama? Ne ama? İşaret için ne demek olsun ne demek?
İbo şunları daha mı?
Heh, abi malzeme vardı. Ben bastım abi füzyon şeysini.
İbo şuraya küçük bir sandık yapak, tamam mı? İçine evoka mevoka koyak. Adamlar gelirse savunmaya bir şekilde. İçine şuradan mermi alayım. Şunu da alayım. Arkadaşlar burada bir baba yiğit bana musallat oldu. Ok yaylı. Ben de ok yayda kötüyüm ama lan Hüseyin. Alabilir miyim bu adamı?
Ya Okya'yı güzel kullanıyor. Okya ile şey tabancayı.
Çivi tabancası.
Yok yok normal şey var ya patlar. Altı patlar.
Arsenik yetiş. Burada bir yerde oğlum bu adam. Bana oku attı kaçtı bu tarafa.
El bombasını da güzel kullanırım abi. El bombasını taş atar gibi kullanıyor. Diğerleri güzel tuturum yani.
Nerede adam?
Attı kaçtı bu yana. Arıyorum şu anda da buraya bir pustu bence o. Peşinden geleceğimi bildi. Ok yaylısın neredesin lan? Üçkağıtçı.
Ananı sikeyim. Botmuş.
Öldün herhalde.
Yok bot bot. La dur vurma. 50 cana düşürdün beni.
Amca gelsene şurada odun yapalım biraz. Testere var yanımda.
Ya yapalım yapalım da burada o adam pustu. Kaçmadı bence.
Gel gel, sıkıntı yok. Yarata var bende.
Canım düştü ya. Bot.
Abi yüksek gözcü aktiviteleri var ya.
Evet.
Havaya ev yaparsam beni basmaya gelirler mi?
Evet.
Geliyorlar mı öyle?
Hı hı.
İbo neredesin İbo?
Yani şöyle bir şey var. Evin içinde olduğun sürece Hüseyin
Yemek yok.
Ha?
saldıran
Hı.
Yemek yiyor.
olmuyor. Anladın mı?
Yemek
Afiyet olsun.
Havadayım abi.
Ne oldu?
Sana nasıl saldıracaklar ki?
Tamam işte saldıran olmuyor. Neredesin lan?
Yer arkadan bak.
Havadayken nereden görecekler?
Adamın kaçtığı yerdesin.
O doludur o da.
Geyik saldırır mı lan?
Saldırıyor.
Saldırıyor abi.
Ha, çok dibine girersen vurur.
Ciddi misin? Ha.
Normalde kaçar.
Yani domuz gibi direkt dalmaz yani, değil mi? Domuz görür görmez dalıyor yani, o yüzden yani.
Dibine girsen vurur abi.
Aha odun kesen arsenikmiş. Sağlam balta var la, vereyim ha.
Testere var ha. Senin baltana kalmadı.
Ha, yarı otolu adam var burada.
Ha, burada setli adamlar da bulunuyordu. Bunu kestim mi gidelim hemen.
Kes bakalım.
Hadi bari şunu da keselim. Tamam. Bir 9.5K falan yaptım. Yeter.
Kaç yaptın?
9.5.
Ha, tamam hadi gidelim. 9.5 ne yetecek yani?
3 tane fırınımız var zaten.
Yani 9.5 ne yetecek?
He? Ya bir 3 tur çalıştırır fırınları, biz de uğraşmayız odunla. Loot yaparız boyuna. Zaten şey var evde. Komponent vardı.
Var bir tık var.
Bize sadece metal lazım şu an.
Aslında üçümüz bir gidip pussak DB ile falan alırız yani.
İyi valla. Benim bir yarı oto daha var. Mermi basarım.
Aynen bir kişi de yarı otoyla etrafta pussa. Yani.
Bugün geleceğim mi abi şey oyuna?
Vallahi net bir karar, net bir cevap bulunamamaktadır.
Sen çıktıysan çık abi, sıkıntı yok. Bak keyfine. Biz devam ederiz.
Yok lan.
Yani böyle şey olmaz.
Ulan Hüseyin bak adamın aklını çelme. Dur burada oyun oynuyoruz.
Oyun oynuyoruz
Gece mi diyor?
Yok oğlum, ne olacak amına koyayım ya.
şurada.
Çıktıysan çık abi, sıkıntı yok.
Yok, onunla alakası yok.
Yani ayıp olur şimdi siz kasarsınız falan.
Hayır abi, sen rahat ol, çık ya. Ne olacak?
Videodaki gençler der abiler hazıra kondu abi bu der. Bak bak oku buraya sokmuş. Kemik ok kullanıyor.
Aklını çelmiyorum kanka ben adama. Soru soruyor sadece.
Ayıp bir şey yani.
Yok yok bir şey yok ya. Gelirim de belki biraz geç gelirim yani, saat daha ne?
Bak benim İso'mu ellemeyin, canımı sıkmayın abi benim.
Adam.
İsa'ya laf ettirmez, kendi bir ton bir araba laf eder yani.
İso'ya diyorum, İso değil.
Yukarıda oğlum, hemen şu dağlıkta bak, şu kayalıkta.
Nerede? Nerede?
Ben yemediğim kendimi. Burada burada burada.
Gördüm gördüm. Çalıların içinde saklanıyor, dikkat et.
Önümdeki çalılıkta mı?
Aha, hemen önünde. Solda solda solda. Solda, orada değil, solda. Vurdum bir tane. İbo gelmen lazım. Bak bir hit vurdum adama.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Ben de.
Yarotoğlu.
Aynen bir hit yedi, kaçtı. Kaçıyor. Sen takip.
Ormanda. Önümden geçiyor.
Gördüm.
Hop. Öldüm. Hadi indirirsin.
Bir tane yedi.
7-7. Ama cıbıl olunca tek diyorsun abi ya. Ben lootuma gidiyorum. Teksin arsenik.
Kurtuna mı gidiyor?
Ben lootuma gidiyorum da. O benim lootu bıraktı gidiyor. Yani.
Nereye gidiyor görmüyorum ki.
Kanka ne yöne? Valla sağa doğru gidiyordu yani. Senin olduğun taraflarda adam. Haberin olsun.
Hayır ya, arkadaymış. Ah be. Pusmuş seni öldürdüğü yerde. Vale. Zıkkımlanıyor hala.
Benim lootumu almaya gelir mi?
Benimkini almaya gelir, zaten dibindeydim ben onun. Ben geliyorum ama. Önce bana info ver, info.
Önümde adam. He?
Info ver, adam sağda bir yerdeydi. Yine ölürsen bak tek yer oto var şu an.
Kanka. Tamam.
Oturalım konuşuyor ya.
Kestim adamı. Kanka bir dur. Ali bir dakika, bir canını yerim. Çivi tabancasıyla adam kestim birader. İki yarıto kaptım geliyorum. Ah.
Allah mı?
Ah. Kanka kapat. <laughs> Aldım geliyorum bütün notu. <laughs> Evet iki tane.
İki yer oto aldın değil mi?
Kapat.
Demek ki canı yoktu onun.
Pusmuştu. Oo, üstü de doluymuş. Daha alamadıklarım var, ona gideceğim tekrar. He, direkt çektim kaçıyorum yani gençler. Ben kaçtım.
Botu öldürdüm ya.
Tamam.
Yolumuzda duruyor. Ha, bota bak, şırınga çıktı bottan da.
Güzel. Yani
Sen mi sıktın?
ben. Önümde naked vardı da acımadım.
Ya.
Tamam üçümüze de silah oldu şu an. İbo takımlanırsa üçümüz oynarız.
Allah. Vallahi ne kaptım lan? İyi, kendimden beklemiyordum bu performansı.
Vallahi ben de şaşırdım.
Hazmat.
Bir tane olması lazım. 3 tane, 3 tane.
Hıyar otu. Ah.
Benim hazmatın ona sağlamış gerçi de.
Valla birazcık komponent da aldım. Güzel katladım. Ok yayı da varmış fazladan. Yani seti meti.
Gitme kanka.
At şunu.
Yusuf'cum şırınga bebesini biliyor musun?
Hı. Oğlum bilsene olur, yakıt mı var evde? 80 tane yakıt.
God damn it. God damn it.
Başladı yine.
Çöp bir item var mı? Atın yere de.
<laughs> Başladı gene.
Onun yerine koyalım.
<laughs> Başladı gene diyor.
Boş.
Hadi abi 3 kişi gidersek bir şeyler yaparız.
<laughs> Ulan sonra bazen güldürüyorsun da bazen sinirini bozuyorsun işte amına koyayım.
Gidek adamın lootuna ben bir bakayım. Ne var tam bakmadım. Direkt yarı otoyu mermileri vırtı zırtı çektim kaçtım. Vallahi gençler kayıtta mıydım lan? İnşallah evet kayıttayım. Ben bunu bir durdurayım da. Niye böyle heyecan yaptın demeyin. İlk defa official oynuyorum gençler. Takımı zarardan kurtardık lan. Üste katladık yani ana bak.
Evet abi.
Ama çivi tabancası bulunmaz bir nimetmiş abi bu. Vallahi bak. O adama bir taradım abi böyle çiç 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 çiç.
Bak şimdi gelin şeye gidelim. Eritmeye gidelim bak orada adam vardır.
Gidelim.
Ha, hadi gidelim.
Ama hiç kapalı ne yok. Tek yerim kapalı kafana.
Valla bende var da benimki de çok da profesyonel değil.
Yani 3 yarı risk edelim mi?
Hepsiyle gidelim. Bence öyle katlarız zaten.
Tamam.
Ya o Thompson'lıyı keserdik böyle olsaydı.
Gayet keser miydik üçümüz?
Aa, yok İbo'yla şeyde denk gelen Thompson'lıyı keserdik. Çok rahat hem de hiç zorlanmaz.
Orada da keserdik de. Konuşturma beni.
Oğlum bak boş yapma. Adama ben zaten vurdum bir tane.
Konuşturma.
Nereye gidiyorsun İbo? Ters gidiyor.
Benzin ne abi? Eğitime gidiyoruz işte.
Ha.
İbo sen çok açıklıktan gidiyorsun.
Biraz malzeme alaydınız keşke eritecek.
Buradan gitsek.
Aldınız mı evde?
Bence hiç eritmeyelim.
Çivi tabancalı biri var. Kim o? Ha, domuza mı?
İbo. Domuz İbo.
Domuza vurdunuz.
Ha. Yani İbo'ya domuz dedim de yanlış anladım.
Yani bu tarafta nerede eriteceğiz canım? Terk edilmiş markette.
Evdekiler diyorum kalsın.
Hı.
Kastığımızı eritiriz.
Olur.
Ki ha bana kalırsa şey de kasmayalım. Komponent fazla. İbo şurada at var bak. Madene oynayalım yani. Evde metalimiz falan yok.
Oynuyor.
Maden, sülfür. Bak patlayıcı mermi bulduk mu raid atarız direkt.
Vallahi.
Filtre lazım kanka bize.
Hı?
Filtre.
Hava kararsın, ben yine bir tur yaparım.
Molotofla bak bu tarz ağaç evlere de atılır da. O da çok yakıt ister tabi.
Dur. Hmm. Aslında şey yakıtımız var. Eritebilsek.
Rafineri öğrenip aslında ona bir rafineri base atmak lazım ufak şöyle hemen.
Yok, satın almak daha mantıklı. 500'e falan satıyorlar onu da.
Çok yakın mı geziyoruz? Tek şarjör ölmeyelim.
Bölmez herhalde.
Önümüzde bir adam bulsak.
Burada bot var. Bota dikkat edin. Aha adam. Hem de setli.
Dur bekle.
İbo full set. İbo triple at.
Öldü.
Triple at.
Öldü. Çok acele ettin.
Kanka bir
Adam var.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
daha var, bir daha var.
O da beni bitirdi abi. AK'li adam.
Yani ben 3 vurdum.
İki body. İki body yedi.
3 itim var benim.
İki body yedi benden.
Aa, İbo da düştü.
Ben de sıktım kanka.
Tek yedim.
Deme ya. Of. Oğlum normal.
Tek yedim. İki body vurdum ama. Siz hiç vuramadınız mı?
Ben zaten canım 15'ti benim o adam ortaya çıktığında.
Oğlum niye can doldurmadan gidiyorsunuz ya?
Gitmedik ki, adam direkt çıktı zaten arkasından.
Yani.
Hiç şey, şansı çok açıklıkta denk geldi adam ya.
Belki bulamazsa diye ben gidiyorum ölüme de.
Ben de gidiyorum ya.
Yani.
O adamlar doludur zaten. O tek başına alamaz herkes.
Arkadaşını bekler illaki. Ama full gear AK değil mi onlar?
Alamazsınız abi, alamazsınız. O arkadaşını bekler.
Olsun, belki bir denemek lazım.
Deneyeceğim ya. Silah vardı değil mi?
Vardı.
He, o zaman almış herhalde.
Ben iki body vurdum öldüm.
Ben diğerine ikincisine 3 body vurdum ben. Ama ben iyiydi tabii. Setlerimiz iyiydi de.
Setimi de almış zaten.
Normal abi ya. Yok, setini ben aldım da.
Aa, yarı tam böyle yanıma düşmüştü buraya. Yani.
İbo'nun set de burada.
Yarı otoları alıp gitmiştir oğlum.
Aynen öyle, aynen öyle yapmış.
Yani. Arkadaşının AK'sini alır, setini alır gider.
Lan bu adamlar hiçbir şey bırakmamış. Ne bu? Caytek.
Oğlum arkadaşının üstünü bulamıyorum lan ben.
Adamın hepsi üstü burada oğlum öldürdüğümüz. Bak.
Böyle yere pusacaksın o zaman abi.
Buraya bir yere mi attı alıp da acaba? Arkadaşı burada da.
Oğlum geleni indiriyorlar. Full gear adam niye pusar ki?
Ha, ha dur ya bir yaratının birini aldım.
Aldın mı?
Güzel. O benim bu benim bu aynı.
Hayır lan benim bu oğlum bak bak.
Yok senin senin. Doğru söylüyorsun.
Hadi eve gidelim eve.
Aynen.
Benim cesedim de şey seninki de burada belki almamıştır diyeceğim de. Benimki çalıya girmiş diye görmedim.
Belki benimkini bile bulmamıştır belki ya.
Seninkini ben aradım bulamadım. Sen de bak.
Ben de aradım.
Ben set aldım. Senin setini aldım.
Hani seninkini aldıysa muhtemel benimkini de almış.
Sen nerede öldün Mehmet abi?
Ha burada öldü.
Ha buradayım ben de ya. Hemen burada aldım.
Ama seninki açıklıkta seninkini almıştır.
Şöyle direkt yanıma düştü şuraya. Hani.
Seninkini almış o zaman. Benimki çalıya düşmüş diye almadım.
Aynen.
Neyse eve gidelim.
Gidin siz. Benim üstüm boş.
İbo seni öldüreni öldürdüm.
Adamlar pusmuşlar buraya lan. Bak buradaki markette de bir tane yarı otolu pusmuş.
O adam nereye gitti acaba? İzi vuran İbo. Markette adam var abi.
Ama bayağı uzak. Hiçbir şey yok üstümde. Hemen de tur attırıyorum pezevenge. Yarı otolu setli ha. Bulunduğum yerde F10'da.
Uzak ya.
Bayağı uzak. Vur lan beni dayı oğlu.
Neyse ben İbo'yu öldürene şey yaptım.
Valla böyle yerlere pusmak mantıklı ha. Adam full loot gelir.
Gelen eritime geliyor, kasmaya geliyor.
Aynen. Nasıl kaçtım dayı oğlu? Nasıl kaçtım ama? Ha, çok mantıklı bu adamın yaptığı.
Germe. Germeli getirdim İbo. Lazım olur.
Evet arkadaşlar. Yani official bir maceramız başladı. Şu an ufak bir ara vereceğiz gibi görünüyor. Güzel katladık. Ama orada yarı otoları kaybettik. Yapacak bir şey yok. Official'dır bu. Yani ben çivi tabancasıyla güzel katladım. Yani bayağı da eğlendim. Gerçekten şu oyunda en zevk aldığım anlardan birisi oldu. Hepinize izlediğiniz için teşekkür eder. Gözlerinizden öper. Hürmetler deyip görüşmek üzere.